Evimde GDO'lu sineklerden kurtulamıyorum. Sürekli var. Başlangıç yerleri de buradan belli. Böyle ilerleyip bu ağacı çürütmeye kadar varmış. Alttan çürüyor. Aynı Erenköy'deki hastanedeki olay. Sanki aynı kişilerce aynı GDO'lu sineklerle yapılmış gibi. Ağacı tamamen bitirmek üzere. Neden buraya yapıldıysa belli. Çünkü bizim havalandırma deliğimiz şu ileride. Buraları zaten sürekli burayı cila gibi yaptım. Yine bir şeyler atıp bitkiler çıkmasına sebep oluyorlar. Özellikle kedi otları şuraları doluydu. İlaçlayıp bunları öldürdüm. Buraları hep kedi otu ormanıydı. Evimin içinde sinekten kurtulamıyorum. Böyle ufacık zerre kadar olanlar. Şurada benim havalandırma deliğim, bir de ileride var. Biri de burada. Tam bize hedef bu. Ve kasıtlı olduğuna hiç kuşku yok. Yetkililerle o kadar uğraştım. Ben suçluymuşum gibi beni paylıyordular.
Yapanlar da karşıda zaten. Şuradan ağaçtan oraya ulaşmış gibi. Ağacın yarısı bitmiş durumda o parazitlerle. Başlangıç yeri belli. Buraya bir saksı koymuştu. İçinde bir şey yok. Böyle tuhaf topraktan başka, kupkuru koymuş oraya o saksıyı. Aylarca orada durdu. Ta ki ben protesto yapana kadar.